Sorular aslında çok. Birleşmiş Milletler kararı olmadan Suriye'ye bir müdahale mümkün mü? İncirlik üssü kullanılabilir mi? Ankara Strateji Enstitüsü uzmanı Doçent Mehmet Akif Okur'la birlikte değerlendireceğiz. Sayın Okur, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk.
Kimyasal katliamın ardından belki de Suriye olası bir operasyonun ayak seslerini duyuyor gibiyiz. Bunu belki de ABD Savunma Bakanı'nın yaptığı açıklamadan anlamak mümkün. Obama emir verdiği anda hazırız ifadesini kullandı ki Akdeniz'deki ABD varlığının da arttırıldığını biliyoruz. Diğer yandan İngiltere'de de olağanüstü bir toplantı var. Sizce de acaba olası bir müdahale yakın mı? Bunu belki sorgulamak lazım. Bir diğer soru da bunun hangi çatı altında gerçekleşebileceği.
Evet. Ben de olası bir müdahalenin yakın olduğunu düşünüyorum. Bunda hem hızlanan diplomatik trafik bize söylüyor, hem de askeri hazırlıkların gelmiş olduğu düzeye bakıldığında biz bir müdahalenin adım adım yaklaştığını görüyoruz. Tabii burada önemli olan noktalardan bir tanesi müdahale dediğimizde neyi kastediyor oluşumuz? Genelde hemen aklımıza Irak'ın işgali ve onun sonrasında gerçekleşen, ortaya çıkan manzaralar geliyor. Bu şu anda karşımızda bulunan fotoğraf ise böyle bir fotoğraf değil. Suriye'ye yönelik bir operasyon çok daha sınırlı bir operasyon olarak gerçekleşecek. Ne kadar sınırlı olacağıyla ilgili senaryolar tartışılıyor. Bir defa başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere müdahaleyi düşünen ülkelerin hiçbirinin gündeminde bir kara harekatı söz konusu değil. Havadan yapılacak olan bir operasyon söz konusu. Havadan gerçekleşecek olan bu operasyonun ne kadar geniş ve derin olacağı konuşuluyor. İlk senaryo belki Suriye hava sahasının içerisine doğrudan uçakların, insanlı pilotlar tarafından kullanılan uçakların girmeyeceği, daha çok gemilerdeki kruz füzeleri aracılığıyla gerçekleştirilecek olan bir iki gün sürecek bir sınırlı senaryo. En çok konuşulan, Amerikan kamuoyuna da anlatılan senaryo bu. Bu senaryonun hedefinde Suriye'nin içerisinde iç savaştaki dengeleri değiştirmek yok. Kimyasal silah kullanımından kaynaklanan bir cezalandırma saldırısı şeklinde olacağı hesaplanıyor. Kimyasal silahları kullanmak için elde tutulan bir kısım bataryalara, askeri tesislere, bazı kimyasal silah fabrikalarına, bir kısım depolara yönelik olarak bir saldırının yapılması planlanıyor. Bu ilk senaryoda.
Şimdi Suriye'nin gelişmiş bir hava savunma sistemi var. Aynı zamanda Rusya'dan almış olduğu yine gemilere karşı kullanılan nitelikli füzeleri var. Gemi savar füzeleri var. O yüzden güvenli bir menzilden kuru füzeleriyle yapılacak saldırı. İlk senaryo bu. Şimdi bu biraz daha derinleşmeye başladığında teknik bakımdan başka sorular gündeme geliyor. Eğer Suriye'nin tüm kimyasal altyapısının imha edilmesi düşünülüyorsa bu senaryo yeterli değil. Çünkü bu barınak delen yerin altındaki depolara da uzanan bombaların kullanılmasını gerektiriyor. Bunun için de biz yine uçakların devreye girmesi gerektiğini biliyoruz. O da Suriye'nin hava savunma sisteminin en azından belli bölümlerinin ortadan kaldırmasını beraberinde getirecek. Daha kapsamlı, daha sofistike, uçakların da daha çok işin içerisinde olduğu bir başka adımı temsil ediyor. Bu ikinci senaryo. Bunların her ikisiyle ilgili de bir kara harekatı söz konusu olmadığı için çok çok uzun bir hazırlık yapılması gerekmiyor. Zaten bunlar için gerekli yığınak büyük ölçüde bölgede mevcut. Hem Ürdün'de Amerikan uçaklarının ve füze sistemlerinin olduğunu biliyoruz. Hem Akdeniz'de gerekli teçhizata sahip olan unsurları, birimleri var. Peki şimdi hukuki kısmı ne olacak?
Hangi çatı altında olacak?
Çatı dediğimizde biraz bunu...
Belki onu sorgulamak lazım Sayın Okur. Çünkü sonuç olarak bir de meşruiyet tartışması yaşanmamız gerekiyor.
Evet.
Tabii dünyanın gözü önünde bir kimyasal silah kullanımından bahsediyoruz belki ama Birleşmiş Milletler'de böyle bir karar çıkarmak zor.
Kesinlikle.
Özellikle Rusya tamam belki savaşma izledi böyle bir girişim karşısında. Ancak yine de provokasyon olarak ilk değerlendirmesini yaptı. Ve bir şekilde hali hazırda Esad yönetiminin yanında yer almaya devam ettiğini görüyoruz. En azından Birleşmiş Milletler'den böyle bir karar çıkmasına engel olacağını tahmin edebiliyoruz. O zaman bunun çerçevesi ne olacak acaba? Nasıl bir ittifaktan bahsediyoruz? Türkiye bunun içinde yer alır mı?
Tabii. Türkiye böyle bir ittifakın içerisinde yer alacağını ilan ettiği Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasına baktığımız zaman bunu görüyoruz. Şimdi burada Kosova Savaşı, NATO'nun Kosova'ya yapmış olduğu müdahale sırasında gündeme gelen ikilemle yine yüz yüzeyiz. Bu ikilemin bir tarafında legallik var, diğer tarafında da meşruiyet var. Legallikte biz şunu anlıyoruz, herhangi bir uluslararası müdahalenin gerçekleşebilmesi için eğer bu meşru savunma şeklinde olmuyorsa, yani bir ülke kendisine karşı yapılan bir saldırıya cevap vermiyorsa, uluslararası barış ve güvenliği ihlal eden bir durum varsa bunun Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından tespit edilmesi, kararın alınması ve yetkilendirmenin yapılması lazım. Şimdi Rusya ve Çin'in vetosu bu yolun kapalı olduğunu gösteriyor. Fakat ortada da bir müdahaleyi davet eden, bir müdahaleye meşruiyet zemini hazırlayan bir insani durum var.
Suriye'de işte 1000'in üzerinde insan insanlığa karşı suç kabul edilen bir biçimde kimyasal silahlarla katledildiler. Sivil insanlardı bu katledilenler ve eğer bir cezalandırma olmazsa, uluslararası toplum bu olayın üzerine gitmezse yeni katliamların yaşanacağına dair de bir korku var. Yani mesele yalnızca bir ülkeyi cezalandırmak değil, aynı zamanda gelecekte yaşanabilecek daha büyük katliamları da düşünmeniz gerekiyor. Şimdi bu böyle bir ikilem Kosova'da söz konusuydu. Bir etnik temizlik vardı. Kosova'da Arnavutlar ülkeyi terk ediyorlardı, kaçıyorlardı. Katliamlar yaşanmıştı. İşte orada biz NATO'nun inisiyatif aldığını ve müdahaleyi gerçekleştirdiğini gördük. Bu dönemde başka tartışmalar da gündeme girdi. 90'larda Ruanda soykırımı yaşanmıştı, Bosna dramı yaşanmıştı. Üzerine Kosova eklenince acaba biz egemenliği yanlış mı anlıyoruz tartışması yoğunlaştı ve egemenliğin ülkelere aynı zamanda bir sorumluluk yüklendiği fikri yaygın bir biçimde işlendi. Bir uluslararası norm haline dönüştü. Biz buna koruma sorumluluğu diyoruz. 2005'te Birleşmiş Milletler'in bir dünya zirvesi var. Orada bir deklarasyonla bu ilan edildi. Denildi ki ülkeler kendi sivil nüfuslarını soykırıma karşı, insanlığa karşı işlenecek suçlara karşı, etnik temizliğe karşı, savaş suçlarına karşı korumakla yükümlüler. Eğer aksi bir durum söz konusuysa, mevcut iktidarlar bu suçlara bulaşıyorsa bunlar önce barışçı yollarla engellenmeli ama mümkün değilse uluslararası toplum bu işe müdahale etmeli. Müdahale etmeli kısmı bir norm ortaya koyuyor. Ancak müdahalenin nasıl olacağıyla ilgili olarak biz yine Güvenlik Konseyi'nin işaret edildiğini görüyoruz. Bu daha sonra bir Birleşmiş Milletler Genel Kurul kararı ile desteklendi. Bu deklarasyon bir genel kurul kararı haline dönüştürüldü. Şimdi bu norm bir meşruiyet alanı açıyor. Bunu pekiştirilmesi için bir kısım yollar mümkün. Genel kurula gidilip bu konuyla ilgili, yani kimyasal katliamla ilgili bir tasarı imzaya açılabilir. Çok sayıda ülkenin imzalayacağı tasarı bir baskı unsuru olarak kullanılabilir. Arap Ligi yine Beşar Esed rejimini katliamın sorumlusu olarak ilan etti. Bölgesel örgütlerin bu anlamda aldıkları bir inisiyatif var. Libya müdahalesi söz konusu olduğunda da biz yine Arap Birliği'ni inisiyatif aldığını görmüştük. Bir de şöyle bir senaryo var. Ben o senaryonun özellikle Türkiye'nin o senaryoda dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'yi doğrudan yakından ilgilendiriyor. O da şu. Şimdi Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın 51. maddesinde meşru yine savunmayla ilgili bir şey var. Burada deniliyor ki devam eden iç savaş sırasında Suriye devleti Beşar Esed komşularına saldırdı. Mesela bizim uçağımız düşürüldü, pilotlarımız şehit oldu. Akçakale'de bir saldırıya uğradık. Şimdi bu saldırıya uğrayan ülkelerin meşru savunma hakları var. Bu meşru savunma haklarını kullanmak için müttefiklerini davet etsinler kendilerine yardım etmeye. Böylece meşru savunma hakkı üzerinden gerçekleşecek olan operasyona da bir hukuki alan açılmış olsun. Bu tabii riskli bir formül Türkiye bakımından. Bir kere Türkiye'yi doğrudan müdahaleyi davet eden temel aktör ve ülke haline getiriyor. Aradan zaman geçtikten sonra bugünlerin tarihi yazılırken tabii bu önemli bir husus olarak yine karşımıza çıkacak. Ayrıca başka fiili tehditler de barındırıyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin ve batılı müttefiklerinin zihinlerinden geçen senaryoya bakıldığında kısa süreli birkaç gün devam edecek olan bir askeri operasyon düşündüklerini görüyoruz. Ancak bu bahsettiğim husus meşru müdafaa üzerinden biz bir operasyonu başlattığımızda Türkiye olarak burada kalıcıyız ve açılan savaş parantezi kapanmadan varlığını sürdürecek. Yani bir operasyon yapıp çekilebileceğimiz bizim bir coğrafya değil. O yüzden bu senaryo konuşuluyor. Ben Türkiye'nin Ankara'nın çok fazla sıcak bakacağını düşünmüyorum. Türkiye için ciddi riskler, tehditler barındıran bir senaryo bu. Tabii başka ne olacağıyla ilgili belirsizlikler var. Şu anda kamuoyuna hep kısa sürecek ve bir cerrahi operasyon gibi olacak denilen bir senaryo konuşuluyor ama tabii Beşar Esed rejimi buna bir reaksiyon gösterecek. O reaksiyonun hedefleri arasında Türkiye'de bulunacak. Bunun çapı ne olacak? Ne türden bir saldırıyla karşılaşacağız? Elimizdeki savunma sistemleri bunlar için yeterli olacak mı? Türkiye'ye yönelik artması muhtemel terör riski var. Acaba bu terör riski bir kısım kimyasal unsurlar da barındıracak mı? Beşar Esed rejimi şu anda Suriye'de rejim dışında birçok unsurun elinde kimyasal silahlar bulunduğunu söylüyor. Bunlar biraz da operasyonun tabii şiddetiyle bağlantılı. Eğer operasyonun iç savaştaki dengeleri değiştirecek çok ciddi bir operasyon olduğu, hatta rejimi düşürebilecek bir askeri harekat olduğu algısı uyanırsa Şam rejiminde, o zaman biz çok daha şiddetli bir biçimde çatışmanın etrafa yayılması için füze saldırılarıyla, hatta kimyasal nitelikli saldırılarla çatışmanın etrafa yayılmaya çalışıldığı bir senaryo görebiliriz. Ancak daha sınırlı bir operasyon şeklinde görülürse bu tepkilerin de daha sınırlı kaldığını görebiliriz. Ancak her ihtimal masada. Bunun dışında başka şeylere de tabii cevap aranacaktır. Mesela Türkiye kendi topraklarından bir saldırıya izin verecek. Bir koalisyonun parçası olacak ama koalisyonun parçası olması hangi unsurları işin içine alacak? Mesela Türkiye sınırlarına yakın bölgelerde çatışmalar var. İşte İdlib önemli çatışma bölgelerinden biriydi. Hep adını sık duyduk. Halep'te benzeri çatışmalar var. Operasyon başladığında muhalefetin önünü açmak için belirlenen bir kısım hedeflere yönelik Türkiye üzerinden bir taarruz olacak mı?
Buna Batılılar nasıl bakacaklar? Bir kısım hedef listesi istedikleri anlaşılıyor muhaliflerden operasyon başladığı sırada. Bunlara Türkiye üzerinden eğer bu hedefler vurulursa o zaman Suriye'nin doğrudan Türkiye topraklarına yönelik cevabı nasıl olacak, nasıl karşılanacak? Henüz bir dizi bilinmeyen var. Bu bilinmeyenler netleşmeye başladıkça biz hem önümüzdeki Suriye operasyonunun risk haritasını daha net bir biçimde görebileceğiz. Hem de Türkiye bu koalisyonun neresinde duracak, nasıl bir tavır alacak, gerçekten bir tezkereye ihtiyaç var mı yok mu sorularına daha sağlıklı cevaplar üretebileceğiz.
Bilinmeyenler aydınlandıkça biz de yorumunuzu almak isteyeceğiz. Mehmet Akif Okur, teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katılıp sorularımızı yanıtladığınız için sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sayın seyirciler, bugün dikkatlerin çevrili olduğu